Buna bakacağız. Şöyle bir şey yapalım. Durun bir dakika. Burada da bir abimiz bize gülüyor. Gülsün hele, biz de kendine güler. <laughs> Şunu şeylek de. Şunu programı açak da. Bunun telefonun ön kamerası işe yaramaz herhalde. Hı. Olmadı. Aynen bunu
Niye açılmadı la bu? Hacı.
gece açılıyor herhalde ya. Ne bileyim ben.
Bana bak. Ha, Samsung yazıyor.
Telefonun sahibi sensin, ben değilim.
Samsung yazıyor.
Tamam, açın o zaman.
Galaxy, Galaxy bu. Samsung Galaxy. A24.
Hı. Evet. Şöyle yaparız şöyle.
Onu çekme ha.
Ben sen niye çekeyim ya?
Ha, açıldı diye. Geldi. Hemen.
Aslında biz böyle durmamız lazım.
Telefon boşaltılıyor.
Telefon havada duruyor, bir aşağıda duruyor.
Niye telefon boşaltılıyor diye.
Yani işte tamam, işte telefon başlatılıyor, işte sıfırdan başlatılıyor. Evet kıymetli dostlarımız, bugün paket açılımına bu şekerimiz düştü. Bununla açacağız.
Yok.
Şöyle bir şey yapalım. Evet. Şöyle paketimizi açalım. Evet, güzel bir kek. Vallahi şekerim düştü. Ne yalan söyleyeyim. Bunu yemek zorundayız. İnşallah hayırlısı olur. Gördüğünüz gibi güzel bir paket yapmışlar. Kaç gram? Gramına bir bakalım. Gözümüzün gördüğü sürece 85 gram yanılmıyorsam. Evet. İçi bol çikolatalı, kakaolu. Başka ne kaldı? Muhittin. Evet. Şu anda telefon geldi. Bu telefonda zaten yakında şey yapacağız. Bol kremalı, kekli, çikolatalı bir kek. Şöyle bir açılımı yapalım. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir açılım yapalım. Şak diye açalım kendisini. Evet. Paketi açalım. Gördüğünüz gibi. Merhaba. Evet, güzel bir kek çıktı. Evet, ürünümüzü gördüğünüz gibi millet telefon şey yapar, iPhone şey yapar. Biz kek şeyini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 8 keke nasıl 8'e benzetmişler kendisini. Dışı çikolatalı, üst çikolatalı, yan taraflar normal kek şeyi güzel İnşallah. Evet.
Ya ben canlı yayında nasıl gideceğim? Böyle.
Evet, gördüğünüz gibi bir dakika, ben canlı yayın bitti mi? Ondan sonra sayarım. Evet, şu an gördüğünüz gibi içi de güzel çikolatalı.
Bunlar kaç TL?
10.
Selamünaleyküm.
Hı.
Elin işte bir tane bol bol et geldi.
Marlboro.
Et gel.
Üflüyor.
Ne diyeyim ıslanmıyor.
Böyle Allah şükür ya.
Sen bir an önce sesini geri getir.
Gelir o gelir.
Ses kontrol.
Ses kontrol 1 2.
Durun abi. Kapatacağım. Evet. Şu kekin de sonuna bakalım. Kapatak da arkadaş bizi arıyor. Görüşürüz.
Mu. Bu ya.